Seyirciler, Balyoz davasında gerekçeli karar dün açıklanmıştı. O kararda dijital verilerin Genelkurmay tarafından da doğrulandığı öne sürülüyordu. Genelkurmay'dan işte o iddiaya yalanlama geldi.
Balyoz davasında sanıkların başını dijital belgeler yaktı. Sanıklar dijital belgelerin sahte olduğunu öne sürdü. Mahkemeye tezlerini destekleyen bilirkişi raporları sunuldu ama hiçbiri kabul edilmedi. Nedeni gerekçeli kararda çıktı ortaya. Gerekçeli karara göre Genelkurmay dijital belgelerin gerçek olduğunu teyit etmişti. Mahkemenin sorusu üzerine belgelerin asılları askeri birimlerde demişti. İşte o yanıt heyette dijital verilerin gerçek olduğu yönünde kesin kanaat oluşturmuştu. Gözler bir anda Genelkurmay'a çevrildi. Genelkurmay fazla bekletmedi, gerekçeli karardaki o iddiayı yalanladı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talebi üzerine Genelkurmay Başkanlığı'nın yirmi iki Şubat iki bin on tarihli yazısı ile birinci Ordu Komutanlığı'nda yapılan plan seminerinin Balyoz Güvenlik Hareket Planı adlı bir bölümünün veya ikinin mevcut olmadığı, ayrıca Oraj ve Suga isimli eylem planlarının ise bulunmadığı bildirilmiştir.
Gerekçeli karara Balyoz davasından hüküm giyen sanıklar da isyan etti. Hadımköy'deki askeri cezaevinde tutuklu bulunan yedi muvazzaf general karar için içi boş bir yalan rüzgarı benzetti.